Akşam yani İşa namazı. Akşam namazının ismi de Nur suresi elli sekizinci ayette geçmektedir. Sözlükten işa kelimesinin anlamına bakanlar, güneşin batışından havanın kararmasına kadar olan vakte, yani bizim Türkçe'de akşam dediğimiz vakte işa denildiğini görürler. Yusuf suresi on altıncı ve Naziyat suresi kırk altıncı ayette de aynı kelime geçmektedir. Diğer iki ayetteki aynı kelimeyi akşam diye çeviren bazı çevirmenlerin, bu kelimeyi Türkçe bir kelime olan yatsı namazı diye çevirmeleri, mezhep izahlarının etkisinde kalmalarındandır. Bu tarz çeviri, yatsı namazı diye mezheplerin farz olarak tarif ettiği namazı, Kur'an'ın da farz kıldığı izlenimini vermektedir ki bu yanlıştır. Fakat yatsı kelimesinden kasıt işa namazının yatmadan önce kılınan son farz namaz olmasıysa bu doğrudur. Ayette buna işaret de vardır. Ey iman edenler! Yönetiminiz altındakilerle ergenlik yaşına gelmemiş olanlarınız sizden üç vakitte izin istesinler. Fecir yani sabah namazından önce, öğle vakti elbisenizi çıkardığınızda, işa yani akşam namazından sonra çıplak olabileceğiniz üç vakittir bunlar. Nur suresi elli sekizinci ayet. Son namazı kılmak için mescide giden ve topluca namazı kılan kişi, bu namazdan sonra mescide gitmeyecekse muhtemelen üzerini değiştirecektir. Ev kıyafetine bürünecektir. Bu yüzden yatmadan önceki son namaz işa namazı olarak düşünülüyorsa bu doğrudur. Yoksa vakit olarak akşamı ifade eden bir kelime, namaz kelimesiyle birleşirse bambaşka bir vakit olan yatsıyı ifade eder deniliyorsa bunun yanlışlığı ortadadır. Bu ayette son farz namazın akşam namazı olduğunu destekleyici bir ifade tarzı vardır. Arapça sözlüklerden işa kelimesinin manasını araştıran herkes, işa kelimesinin güneşin batışından gecenin karanlığına kadar olan zaman dilimini ifade ettiğini görecektir. Evdeki çocukların çıplaklığın mümkün olduğu vakitlerde izinsiz odalara dalmamalarını öğütleyen bu ayetten bir sonraki ayette, bu çocukların ergenlik yaşına gelince her zaman özele saygı gösterip izin alarak ebeveynlerinin odalarına girmeleri öğütlenir. Akşam namazının vaktinin anlaşıldığı ayet, yani Hud suresi yüz on dördüncü ayet, sabah namazının farz olduğunu gösteren belirttiğimiz ayettir. Gündüzün iki tarafında kılınan namazlardan biri sabah namazı olunca, diğeri de bu namazın simetriği olan akşam namazıdır. Bu namazın vakti de aynı şekilde gecenin, yani güneşin olmadığı dönemin gündüze yakın olan zamanıdır. Bu ayet dışında akşam namazının vaktini belirleyen bir ayet daha vardır.
Güneşin sarkmasından gecenin kararmasına kadar namaz kıl. Fecir yani sabah vakti Kur'an'ı, fecir yani sabah vakti Kur'an'ına tanık olunur. İsra suresi yetmiş sekizinci ayet. Gecenin kararması akşamın bitiş vaktini vermektedir. Işığın alametlerinin ufukta yok olmasıyla akşam namazının vakti biter. Bu durumda da güneşin sarkması ifadesi güneşin ufukta batışını belirler. Böylece güneşin batımı ve gecenin kararmasının arasındaki vakit namaz vakti olarak belirtilir. Bu ayette belirtilen vaktin namazı olan akşam, sabah namazının simetri olduğundan bu simetriklik durumuyla sabah namazının vakti de bir kez daha tasdik edilmiştir. Bu ayetin devamında sürekli akşam namazı ile beraber geçen sabah namazının vaktinin vurgulanması da ilginçtir. Fakat bu ayette sabah namazı değil, sabah Kur'an okumak vurgulanır. Demek ki sabah namazının vaktinin içinde veya namazın dışında Kur'an okumaya özel bir önem vermek gerekir. Görüldüğü gibi akşam ve sabah namazları isimleriyle beraber Kur'an'da geçerler. Üstelik bu isimler namazın kılınacağı vakti de ifade ederler. İlaveten sabah ve akşam namazının vakti de açıklanmıştır. Üstelik Nur suresi elli sekizinci ayette sabahın günün ilk, akşamın günün son namazı olduğuna işaret vardır.